Ay bugün Mia'nın doğum günü, çaktırmadan gibi gideyim odaya. Hmm, ne yapsam ben televizyon izleyeyim. Evet, şimdi hazırlıklar yapmalıyım. Ben bunu giyeceğim. Şunları giysin ya. Tamam tamam. Mia'cığım, Mia'cığım. Ne oldu hayatım? Hadi gel biraz makyaj yap. Tamam. Niye bana şimdi böyle başına dedik ki? Açayım böyle elimden bir tane renk seçeyim, seçtim. Biraz yanağıma süreyim. Tamam. Şöyle şunları karıştırmamız gerekiyor güzel kokması için. Tamam. Ay saçımı da tarayayım. Tamam, tamam. O yatağın üstündekileri de giy. Ben de giyip geliyorum. Tamam. Da çok değişik yani. Alo geliyorsunuz değil mi? Çok kötü davranıyor bu da. Tamam kızım. Bunu mu giyeyim yoksa? Bunu hep giyiyorum ya. Şunu giyeyim. Tamamdır. Tacını da tak. Bunu mu takacaksın? Bunu mu? Ki bu karışık mı? Bakayım. Bence bunu takayım ya. Bir bunu takmak istiyorum. Bir versene bunu bir bana. Yok ya, bu daha güzel. Ay hadi tak bunu. Ver bunu bana. Ha. Hayatım hadi çıkıyoruz.
Tamam. Tamam. Hadi. Geldik. Ay biz geldik, burası çok kötü bir yerdi ya. Öyle deme. Tık tık tık. Geldiler. Ben bunu birazcık koyalım, ben pasta alacağım. Tamam. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hadi gel bir oyun oynayalım. Burayı böyle koymuşlar ama çok dağınık bir iş ya. Hadi biz oturalım. Tamam babaanne, oturabilirsiniz. Bir zahmet canım. Yapmayın. Tamam ya. Hı. Senin koltuk çok küçük ama yani idare edelim. Bir şey olmaz canım kızım. Sizin düşünmeniz yeter. Ben de çıkayım bari. Benim pasta yapmam lazım. Pasta. Ben gidiyorum. Pasta yapabilirim bir şey. Aa, dur şuraya gidelim.
Ama kartım yanımdaydı. Nerede buranın satıcısı? Ay, ay, geldim çocuklar. Abla bir tane şeyin kaç lira pasta? yirmi T L yavrum. Hmm, tamam. Alıyorum o zaman ben. yirmi T L'yi ver yavrum. Tamam al. Teşekkürler yavrum. Tövbe nasıl konuşuyordur bu ya? Ding dong. Dur ben bakayım. Geç geç geç. Queen gitti değil mi? Gitti. Bunu da çöpe at. Tamam. Hı. yirmi bir yaşına giriyor. Işıklar kapatalım, ışıkları. Işıkları kapatalım. Kapatalım, kapatalım, kapatalım. Tamam. Hadi çocuklar içeriye geçin. Halanızın doğum günü. Neyse. Hadi ben de burada kalayım. Bitti de niye böyle şey oldu? Neyse. Kıyafetleri de yerine koyayım. Mia hadi gel artık. Geliyorum. İyi ki doğdun Mia. İyi ki doğdun Mia. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Abla. Tamam ya. <laughs> Nereden hatırladınız? Ben hatırlarım. Hadi o zaman dans zamanı. Ben dans yapacağım şimdi. Çok güzel yapıyorsun. Böyle devam et. Çok yoruldum. Neyse biraz pasta iyi gelir. Ya biraz bize de bıraksaydın. O e, hepsini yemişim. Alışkanlık. Bir dahakine size de. Bir dahakine mi? Abla yapma diyoruz şöyle. Tamam ya. Eh, iyi böyle olsun. Anne isterseniz bugün bizde kalın. Yok yavrum. Şimdi şey yapmayalım size ağırlık. Tamam. Hadi biz gidelim. Biz de gidelim. Allah biz böyle evine daha kalamayız. Bak size daha bin kere mi söylemek zorundayız? Neyse hadi televizyonu kapatıp uyuyalım. Ben de Ay, kalsın üstündeki kalsın. Ben bunların kıymetli eşyalarını çalmadım. Ne oluyor? Queen. Canım bir şey yapmıyor. Aile evinize girdim. Gireceksen bir daha izinsiz girme. Şimdi git evine. Tamam. Ya kapı, kapımızı kıracak.
Of. Çat. Hı. Şunların bakım aletleri. Yapmayın. Artık şunun bir şey elinizden ya. Gidin. Ha. Tamam. Yemedik. Her neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.